İyi bir eş seçeceksin. Diyeceksin ki bu kadın ya da bu adam benim dünyaya gelecek olan evladıma annelik ya da babalık yapabilir mi? İşte evladın üzerindeki en büyük hak orada başlıyor. Ebul Esved-i Düeli Hazretleri evlatlarını bir gün toplamış karşısına, onlara nasihat ediyor. Bakın gençler, evlatlarım, yavrularım, sizin üzerinizde doğduğunuzda çok büyük hakkımız var. Anneniz ve babanız olarak emeğimiz var. Gençliğinizde hakkınız, hakkımız var. Sizleri evlendirdik, hakkımız var. Daha siz dünyaya gelmeden, siz ortada yokken hakkımız var deyince çocuklar şaşırır ya. Baba nasıl olur? Tamam, küçükken bakımımızı yaptınız, hakkınız var. Evlendirdiniz, hakkınız var. Ama biz daha dünyada yokken bir babanın evlat üzerinde nasıl hakkı olur dediğinde şöyle cevap veriyor. Size öyle bir anne seçtim ki o anneniz sayesinde kimse size hakaret edemez, sövemez. Size sövdürtmeyecek bir anne seçtim. Değil mi? Aday orada başlayacak. Aile yuvası kurmaya orada başlayacaksın.